Onluk cırcır soketi. Onluk somun anahtarı. On altılık uzatma mili. Emin misin evlat? Babanın şu sözünü unutma. Hayatta hep net ol. Bu fark yaratabilir. Bak şimdi. Nasıl çalışıyor gördün mü? Bak ne oluyor gördün mü?
Bu da lazım, değil mi?
Haklısın.
Termosifon yine bozuldu.
Huzurumuzun bedeli bu işte. Bize yardım etmek ister misin? Birini mi bekliyorsun? Brian ne yapacağını biliyorsun.
Hey hey! Biz dostuz. Biz dostuz. Benim. Roman. Bütün hafta bronzlaştığım için tanıyamamış olabilirsin dostum.
Bir, çık hadi oğlum.
Onunla ne yapacaksın dostum ha? Yoksa burada fil falan mı avlıyorsun ha?
Gelmeden aramalıydık.
Ama aranmanız için telefonunuzun olması lazım. Biliyorsunuz değil mi?
Küçük bir.
Ne kadar büyümüşsün.
Merhaba.
Vay canına.
Merhaba.
Siz tek araçla gelmezdiniz. Neler oluyor?
Mayday! Mayday! Uçağım düzenbaz bir ajanın saldırısına uğradı. Hemen bir şey... Uçağa bindiler. Uçakta tehlikeli bir kargom var. Ekibi toplamanızı istiyorum. Yaşıyor.
Bu Bay Hiç Kimsenin uçağından gelen bir imdat mesajı. Bir sürü şifreli veriyle geldi. Hala kırmaya çalışıyorum.
Mesajı başka alan var mı?
Olay da o. Sadece bize yolladı.
Neden sadece bize?
Cypher yakaladı. Ama havada saldırıya uğradı ve Cypher kurtarıldı. Sanırım uçağı burada Monte Quinto'nun kuzeybatı bölgesinde bir yere düştü.
Bay Hiç Kimse hayatta kaldıysa onu bulmalıyız ama bütün bölge erişime kapatıldı. Ordu yönetimindeki izolasyonistler.
Artık görevde değiliz.
Bir dakika. Dom. Söz konusu Cypher. Çocuğunun annesini öldüren kadın.
Her şey değişir.
Bak, fikir değiştirirseniz uçak sabah sekizde.
Teşekkür ederim.